Merhabalar Mavi Sınıfı. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle Rengarenk Toplar isimli bir çalışma yapacağız ve hazırsak başlıyorum. Evet çocuklar, bu görsellerde renkli toplar var. Şimdi renklerini bir tekrarlayalım. Bu hangi renkti? Kırmızı. Peki bu hangi renk? Mavi. Evet, süpersiniz. Peki çocuklar, bu topumuz hangi renk? Yeşil. Evet. Peki bu topumuz ne renkti? Sarı. Evet, harikasınız. Şimdi bu toplarımızın yanına aynı renkte topları koyacağız. Hazır mıyız? O zaman başlayalım. Bu hangi renkti çocuklar? Kırmızı. Peki yanına hangi renk top koymalıyım? Kırmızı, değil mi? Harikasınız. Kırmızı topumu aldım ve kırmızı dairemin yanına koydum. Gördünüz mü? Aynı renkte top yan yana. Sırada mavi renk var, evet. Mavi rengin yanına hangi renk top koymalıyım? Böyle aynı renk mi oluyor? Olmuyor değil mi? Peki mavi. Evet, mavi topu yanına koydum. Sıradaki dairem hangi renk peki? Yeşil. Evet. Peki yanına hangi renkte top koymalıyım? Yeşil renkte değil mi? Evet, topumu aldım ve dairemin yanına koydum. Aynı renkte toplar oldu değil mi? Sıradaki topumuz sarı renk. Peki sarı rengin yanına hangi renk top koymalıyım aynısı olması için? Sarı renk top koymalıyım. Sarı renkli topumu aldım ve sarı topumun yanına koydum. Evet çocuklar, gördünüz mü? Yan yana olan toplarımız aynı renklerde. Kırmızının yanında kırmızı top var. Mavinin yanında mavi renkte top var. Yeşilin yanında yeşil renkte top var. Sarının yanında ise sarı renkte top var. Benimle birlikte çalışmayı çok güzel tamamladınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.